Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sahte doğum günümün ilkini de bana verilen hediyeleri size göstereceğim. İlk önce kısaca bir açıklama yapmak istiyorum. Sahte doğum günüm bir akrabalarıma getirdi. Sahte doğum günüm iki de arkadaşlarıma getirdi. Bu da onların hediyeleri. İlk önce şunu belirtmek isterim ki paketler karıştı diye hepsini bir pakete topladım. Yani bazıları kim kim bilmiyorum. İlk önce bu poşetimizi boşaltıyoruz. Şu buna ait. Bunun şeyi çıkmış. Biz bunu salarız. Bir şey olmaz. Bu benim en yakın...
Bir tane.
Ha?
Şöyle bir tane.
Tamam canım. En yakın kardeşimin... En yakın kardeşim diyorum pardon. En yakın arkadaşımın bana verdiği hediye. Çok güzel dönüyor bu arada. Ha al. Bu da yine sınıf arkadaşlarımdan birinin verdiği hediye. Biri şampuan, beden şampuanı, biri de beden spreyi. Ondan sonra mektupları bu arada en sonunda okuyacağım. Bu şöyle bir lollipop, bunu da arkadaşım verdi. Mektupları en sonunda okuyacağım. Bunu da yine en yakın arkadaşlarımdan biri verdi. Şöyle üçlü kart ve bir asılgan çantası da şöyle. Bunu kendisi de YouTuber'dı. Şu an kanalın adı değişti bilmiyorum. Ama eskiden yorumlarda vardı ya. Hani Papatyam 453 vardı işte o arkadaşım verdi. Onların şimdi mektuplarını da açacağım. Fakat bunu mesela öğretmenim verdi. Bunu da teyzemin kızı vermişti. Dün vermişti ama bugün gösterebiliyorum. Videolarımı ve sıra geldi. Doğum günümde aldığım en büyük hediye şu kutuya. Bu kutudaki her şeyi arkadaşım verdi. Mektupları en sonunda okuyacağız. Mektuplara bakalım. Ve şimdi birçok çocuğun hayaliyle. Cips, balık kraker, 3 tane Oreo, 2 tane Fanat Sukarik. Ay, 2 tane şu piçilerden. 2 tane Dubai çikolatası. Şöyle güzeller de verdi bu arada içinde. Arkadaşlar. Sonra
Böyle.
Sonra şunlardan isimlerini bilmiyorum. Bu yüzden şunlardan dedim. Ama yine çıkmıştı evet. Çıkmış galiba. Yok bu değil. İşte bundan da var.
Buna bir tane.
İçinde de şöyle zarlar var. Şimdi de dur.
Zarlar gözükmedi bu arada.
<gasps> Düştü mü zarlar? Ha, bir de şöyle iki tane toka verdi. Dur dur. Ay gidecek vallahi zarlar. Şöyle iki tane toka verdi. Dur takayım hatta birini. Biraz kötü taktım.
Güzel kaldı.
Ha?
Çok güzel yakıştı sana.
Teşekkür ederim. Şimdi sıra geldi mektupları okumaya. Şu karttan başladı.
Olur.
Bu altı at diyor. Yani kutudan bunu şunu veren arkadaşım verdi. Şimdi paylaş. Bunu atsam galiba yırtılıyor.
Bir şey olmaz ya. At diyor.
Yırtmayalım.
Ya ben dikkatli atarım.
Yok yırtılır.
Abla yırtıldı.
Yırt o zaman. Açılmak zorunda.
Hayır ya, yırtmayacağım bunu. İçinde bir şey var mı? Yarın sorarım. Yani okul olduğunda sorarım. İçinde bir şey. Yok yok, bak bu taraftan bak, yok.
Bir şey yok. Açabilirsin.
Bir şey yok böyle. Açmayacağım bu yüzden. Yırtılmasın hediyesi. Sonra bu kimin?
Bak bunun içinde bir şey var.
Ha evet. Bu kimin acaba bu?
Bunu kesmek lazım. Kes diyor zaten.
Yok, buradan ben atacağım. Makas aramakla uğraşamam bir de. Şöyle açalım. Ay çok tatlı. Şöyle bir şey var. Ay labubu. Biraz kullanılmış bir hediye vermiş ya galiba. Labubu. Bunu kim verdi bildim ben. Hani sana söylemiştim ya, Aydan diye bir kız var bizim sınıfta o.
Zaten ben bakayım.
F.
Ne?
F işte, F yazıyor.
Hadi.
Ay ne kadar şey var bunun içinde ya. Mektubunu büyük yapmış. Ev yazıyor şurasında arkadaşlar.
Hadi aç.
Ev yazıyor şurasında arkadaşlar. Ha, şimdi içinde bir not var. Salam, necəsən? Ad gününü təbrik edirəm. İnşallah 100 yaşa. Ben 100 yaşamak istemiyorum. 100 yaş çok. Okuyamıyorum şurasını ya. Ha, seni tebrik edirəm.
Seni.
Çox. Ha, kıyafetimi okuyabilen var mı? B A E ne yazmış ya burada? Yahtı. Sen de 10 G L O 1 M 6 100 yaşadım, başka bir şey anlayamadım. Yarın sorarım. Yani ne yazmış merak ediyorum. İstersen sen onu bir tak bakalım nasıl kalacak sana. İçinde böyle şeyler var.
Böyle güzel mi?
Bilmedim bunlar ne. Dur bakayım. Ha, bunlar elbise galiba. Barbie elbisesi. İşte kağıttan elbise düzeltmiş. Teşekkür ediyorum.
Şu kartlara bakın ya.
Kartlar çıktı. Bunu da yine o vermişti. Şöyle taç olarak koymuş ama yolda gelirken bu biraz buruştu. Şöyle taç olarak koymuştu. Ben en iyisi taç takmayayım. Taç olarak vermişti. Başka ne kadar mektup vardı ya? Hepsi nerede? Ha, bir de şu var. Günel, happy birthday to you. Happy birthday yazmıştı.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday. Şimdi bu şöyle mektup olduğu için bunu galiba atmak zorundayım. Evet, çok kötü yapıştırmışsın bu arada. Ha, bunu şey Rukaya vermiş. Yani Fatih'im 453.
Ay.
Ad günün mübarək Günel.
Çok güzel.
Bu arada benim esas adım Günel. Ama lütfen Meryem. Oh, çok güzel. Salam Zehra'dan, Papatyam 453'ten değil. Salam Günel, sənin sabah ad günündür. Səni təbrik edirəm. Çok kötü yazmış ya. Okuyabiliyor musun sen?
Beni sevmesen de ben seni seviyorum. En yakın dostum olmasan da, yani yakın değiliz ama arkadaşız. Teşekkür ederim. Ben de seni çok seviyorum. Teşekkürler. Gerçekten çok teşekkürler. Ama ben senin arkadaşım. Çok yakın olmasak arkadaşız. Bunu yazmam beni biraz üzdü. Bir tane daha mektup var burada. Bilmiyorum kim kimin. Umarım altta imzalar falan vardır. Yok, bunun içinde sadece.
Onu az önce gösterdin ya.
Yok yok, bak bunun içinde. Ama küçük mektup. Ne olur şimdi yazmış o güzel prensesin
Prensesin ad günü mübarək, 100 yaşa. İnşallah həmişə birlikdə ailənlə olarsan.
Bunu şey yazmış yani. Ruqayyə, Papatyam 450 sünnet o yazmış. Bilmiyorum ya da.
Bu kadar. Bu galiba.
Ha, burada şu büyük şey kutuyu veren yapmıştık. Canım dostum Cinel, ad günü mübarek, 100 yaşa. Ben tekrar söylüyorum, 100 yaşamak istemiyorum. 100 yaş çok fazla. Başka yok mu? Bir de şöyle kartonlar var ama bunların ne işe yaradığını anlamadım. Neyse, hepinize her şey için çok çok teşekkür ederiz. Bir de şu artık gösteremedim. Bunun üstüne saat şey çekmiş ama gözükmüyor.
Güzel. Hoşça kalın.
Tamam, yine de hoşçakalın.